Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir şekil ha. Oğlum dur, çarı çözmeye çalışıyoruz koyayım ya. Oğlum ne yapıyor, hasta mı lan bu? <coughs> Bir hook tuttur lan. Bornavali üç lira atmış. Ne demiş? Kenan'ın bal suruma ne iyi gelir demiş. Şöyle kendimize gelelim kardeşim. Öncelikle geçmiş olsun. İstanbul'daki Maltepe pazarına gidiyorsun kardeşim. Oradan tam tamına sekiz adet sülük alıyorsun. sekiz adet sülüğü aldıktan sonra bir tane leğenin içine koyuyorsun. Kaçmasın, kaçmaz. <laughs> Oğlum bu kişi niye yakından vurmuyor? Sonra leğene üstü başı çıkarıp bir anda oturuyorsun kardeşim. Sülükler senin basura müdahale ediyor. Bunu bir hafta uyguladıktan sonra Allah'ın izniyle hiçbir şeyin kalmaz daha senin. Ama kaçma belki olasılık dahilinde ama kaçmaz diye biliyorum ben. Şimdi orayı durumuna göre değişir. Kaçılacak bir durum varsa kaçabilir yani, şimdi kaçmaz demeyeyim ben. Şimdi kaçmaz da demeyeyim. Kaçabilir. Ne bu? A D şaka mıymış? Kim bilir nereye kaçtı.
The Empire values strength, I value style. We're equals.
Yeah, yeah, yeah. Ay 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 ay. Ne ya böyle doğuştan mı bizim A D carry ya? Oğlum bizim ilk main'imiz A D carry. Ne anlatıyorsunuz siz ya? Babanın oyuna başlama main'i A D carry ya. Bazı şeylerin üstünden zaman geçse de değişmez. Değişen tek şey vakit olur. Ah be, ulan heal'im varmış daha ya. Heal atıp arkaya flash heal şey yapsak. Her neyse. Asıl helal sana aslanım.
Güzel. Öl artık o. Sena niye ölmedi ya? Cana bak adamın. Holly'nin sakallarını terleten Samira derler bizim Samira. <laughs> Holly'nin hacı sakallarını döktüren Samira. Şako geldi, Şako geri zekalı. Nasıl sezdim ama?
When I can be
Elimde cuara var, oyun yapma fazla. Abi ölmüyor a**ımın çocuklarında bir şey var. Bizim salak ölecek şimdi. Tar. <laughs> Ay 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 ay. Nerede o fil diyeceksin yani dalga burada mı? Burada mı o dalga? Çok kırık ya çar. Geldim oğlum. Oğlum ben bu adamı ne anlatıyor da bu? Zort. Zart. Ne yapıyor oğlum bunlar? Lan fazla girdi içeri. Bu ne? Dokunduğum ölüyor. Aa, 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 aa. Dokunduğumuz pert oluyor ya lavuk. Infinity de bitmiş. Güzel. Bir ona bir ona. Hadi Night Char diyor musun? Senle P K atmayı özledim. Ne zaman attık senle P K? Yayın dışında taksiciyim ya bro. Şimdi Kızılay Şubesi'nden taşındık, artık İncek Şubesi'ndeyiz. İncek Çiçek Taksi durağında beni bulabilirsin.
Lan ölüyorum lan. Kodumun çocuğu seni. Babanın lifesteal yapması lazım. Aleykümselam oğlum Malamet.
Money buys a gun. Thrill buys a reputation.
Canını yakarım ama senin. Ay öldük galiba. Ay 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 ay. <laughs> Lavukları nasıl korkuttuk belli değil. Oğlum base'e kadar mı geliyor ulti? Devam. Zargana'ya bak sen ya. <laughs> Ya s*** Ahmet, hayatında gördüğüm maksimum plat. Ne anlatıyorsun ya? Challenger'da gelmezsen banlarım ama seni. Zargana'ya bak sen ya. Zargana Serafin. Her takıma benim gibi A D carry lazım ya. Sekreter Kergu ile yeni anlaşmalar imzaladık. <laughs> Zargana Kergu. Çocukluğu yapma sen burada bana. Burada taşıyan benim. Ben bir trolleyeyim de sen gör şimdi.
I'm the
Zargana Kergu burada mı? <laughs> Geliyorum oğlum.
way. I answer to myself.
Anni, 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 anni. Red'i alırsan kalırsın öyle. Küfür yok. Küfür edenin iki yaş şeyine tutunurum yani, anlatınız siz.
I've
Bundan sonra küfür lanet kelimeleri ağzına alanın dört yakasına yapışırım.
all is
Tar.
lucky for you, the last every girl.
Zor. Ananı öldük galiba bu sefer. Küfür yok. Of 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 of. Şalale vallahi maşallah, dakika yirmi dört. Tamam, ilk küfür ettiğim ne ceza, ne cezası? Şaplaklı küfür cezası. Kabul müyüz?
All
Oyun bitesiye kadar küfür gelirse şaplak cezası. Şaplağı da kergü atacak. Ben kergunun da kelini atacağım ondan <laughs> sonra. Hadi bakalım, şu dakikadan itibaren <laughs> başladık. Çektiğimiz çile mi? Poşe yumurtası kergunun kafaya atacağım ben de.
Team has destroyed an inhibitor.
Bunlar niye dileniyor ya hala?
Your team has destroyed an inhibitor.
Oğlum bak tam tadına varamadım çarın. Gelin lan şuraya. Bak tadına varamadım çarın. Dın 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 haytu.